Alakalı bir şey değil ki.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FNAF AR edit nasıl yapılacak arkadaşlar onu göstereceğim.
Belgeyi falan kapatacaksın. Onları kapatmadığın müddetçe onlar işliyor. Sen onu alacaksın.
Bir tane arkadaşımız yorum atmış. Tabii ben bu arkadaşı <laughs> tanıyorum. Acaba kim? <laughs> Boş verin. Bir tane benim arkadaşım, onun da YouTube kanalı var ama.
Hayır. Deniyor mu?
Dur. Abi bu ne? Abi bir tane video atmış. Neyse sonra izlerim.
Şey açmış dönebilirler için
Şu an benim yapacağım şey bu değil arkadaşlar.
tahliye açıldığı için orada zaten çevrilmiş oluyor ama.
Yapacağım şey arkadaşlar, ben FNAF AR editleri atıyorum arkadaşlar. Böyle kendim yapıyorum arkadaşlar. Başka bir kanaldan aldığımı zannetmiş. Hemen hatta nasıl yapılacağını da göstereyim. Kendi kendime like atmayı yapmaya çalışıyorum. Çıkamadım. Neyse boşver, şuradan çıkayım. Evet arkadaşlar, CapCut diye bir uygulama var. Buradan giriyoruz arkadaşlar uygulamaya. Yani şuradan New Project diyoruz. Çektiğimiz bir videoyu alıyoruz. Mesela arkadaşlar daha önceden çektiğim bir videoyu alacağım. Mesela arkadaşlar hangisi olabilir, hangisi olabilir? Şu, evet. Ve sonra bir de şu vardı, evet. Dur şunları şöyle ters alalım. Evet arkadaşlar, şimdi şimdiki gösterdiğimin aynısını yapacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapalım. Arkadaşlar mesela Nightmare burada var. Bu Nightmare'ı almak için şöyle şunu şöyle biraz kısaltıyorum ki tam yerine gelsin. Tam buradan, evet. Buraya arkadaşlar sesi de ekleyeceğiz. Bu sesi arkadaşlar benim kanaldan alabilirsiniz. Şöyle bir şekilde hemen mesela şu ses var ya, şu sesi alıyorum. <laughs> Bakın arkadaşlar ses gelecek zaten. Evet, ses geliyor. Çok iyi. Şu şekilde yapacağız. Sonra devam ettireceğiz arkadaşlar. Bunu dinleyelim. Dur. Dinleyemedim. Tamam. Burada durduralım arkadaşlar. Ondan sonra buradan gelip arkadaşlar edit kısmında split var. Yani kesme. Bunu kesiyoruz arkadaşlar. Kestikten sonra arkadaşlar burasına bir efekt ekleyeceğiz. Efekt için buradan arkadaşlar yine edit'e giriyoruz. Edit'ten bakın arkadaşlar burada yerler var. Buradan edit'e giriyoruz. Edit'ten animasyon var arkadaşlar. Animasyona tıklıyoruz. Ve arkadaşlar şu out'a tıklayacağız. Tam ortada yine. Arkadaşlar şunu seçeceğiz. Bu normal yerinde kalacak arkadaşlar. Mesela başka ne vardı? O şeyi bir alalım. Bunu da arkadaşlar keseceğim. Şu nerede o? Evet, onu bulamadım.
Bir türlü bulamadım hala. Ha. Arkadaşlar bunu da böyle arkadaşlar gene aynı şekilde kesiyoruz.
Görkem.
Kestikten sonra arkadaşlar bunu böyle üstüne basılı tutarak yerine, yani ikinci yere götürüyoruz.
İlk ders yazılım fende. Salı günü. Üçüncü var. Beşinci saatte de İngilizce var.
Evet arkadaşlar, sonra buradan arkadaşlar gene buraya girip edit'e tıklayacağız arkadaşlar.
Kaç tane saat?
Edit'e tıkladıktan sonra gene animasyon diyeceğiz. Ama bu sefer out'a değil arkadaşlar, in'e tıklayacağız. Ve en baştakini seçeceğiz gene. Ama böyle boş bırakmayacağız arkadaşlar bunu. Ya bir saniyelerde bir şey yapacağız, ya bir saniye bir salise yapacağız. Ya da bir saniye de yapabiliriz arkadaşlar. Bu fark etmez. Ben bir saniye, yani bir saniye, yani birlerde olsun yeter ama çok yükseğe çıkmasın. Yani bir saniye bir salisenin üstüne çıkmasın. Arkadaşlar sonra video oynattığımızda böyle bir şekil aldığını göreceğiz. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi sanki dönüyor. Yere değiyor, tekrar değişiyor gibi oluyor. Şu şekilde. Evet. Ondan sonra işte arkadaşlar yerine kadar gene belirliyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar buraya baktıktan sonra hemen şöyle burayı da kesiyoruz arkadaşlar. Sonra bu kısımdan tekrar gidip arkadaşlar diğerini alacağım. Nerede o? Evet. Sıradaki mesela diyelim. Nerede o mis? Şey, domuzcuk adamı. <laughs> Domuzcuk adam. İsmi güzel. Domuzcuk adam bunun ismi bundan sonra. Öyle arkadaşlar gene kesiyoruz dediğim gibi buraya götürüyoruz. Ve arkadaşlar yine yerine koyuyoruz.
Ha, aspiratör takılı ondan üşüyor.
Yalnız arkadaşlar haberiniz olsun. Buradan geç bak şöyle editler, animasyonlara giriyorum.
Aspiratör takılı ondan üşüyor.
Fark ettiyseniz arkadaşlar animasyon burada var ama arkadaşlar burada yok. Bak sakın buraya koymayın. Zaten buraya konulmuyor istediğinizde.
Görkemciğim. İşim var bak, seninle uğraşamam ben.
Evet arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sorundan doğru dolayısıyla şey yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Böyle evet kesiyorum tekrar. Ondan sonra bir dakika dinleyeyim. Burayı da kesiyoruz arkadaşlar. Dinleyerek sesine göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Zaten bu FNAF AR editlerini biliyorsanız yapmanız kolay olur. Ondan sonra arkadaşlar buraya da efekt ekliyoruz, animasyon diyoruz. Gene o diyoruz. Şuna tıklıyoruz. Buna da yok, bu değil. <laughs> Dur. Buna da gidiyoruz. Evet, şuradaydı. Nerede o? Onu bir türlü bulamadım.
Burada domuz. Tamam. Burayı gene kesiyoruz. Alıyoruz arkadaşlar. Bu yerine şuraya yani götürüyoruz. Götürdükten sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya da şey yapmamız lazım. Buraya efekt eklemiştik değil mi? Evet, buraya da eklememiz lazım animasyon arkadaşlar. Gene bu ve bir saniye. Evet, bir saniyemizi aldık. Bakalım nasıl olmuş, izliyorum. Evet, gördüğünüz gibi editlerimi öldürdü. Sonra arkadaşlar ben kısa olsun diye bu kadar yapacağım diyeceğim. Evet. Şöyle şurasını alalım. Şurayı keselim. Zaten burası da kesilir herhalde. Evet. Bu kestikten sonra arkadaşlar şurayı siliyorum. Şurayı da siliyorum. Şurayı da siliyorum. Full yani hızlı olsun diye siliyorum. Bakın arkadaşlar son bölümde şurada şöyle bir siyah yer var. Bakın arkadaşlar burada CapCut yazısı giriyor. Bunu da arkadaşlar alıp delete yapın. Bunu da silin ki nereden yaptığınız belli olmasın. Tabii nereden yaptığınızı belli etmek istemiyorsanız o size kalmış bir şey. Ondan sonra arkadaşlar alıp yerine bırakacaksınız ve izliyoruz. Evet arkadaşlar güzel olmuş. Şimdi bunu arkadaşlar dışarı şu tuşla bakın arkadaşlar. Şurada en üstte bir tuş var. Yani onun fotoğrafını çekeyim, koyarım oraya. Şurada bir şey var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar böyle yüklenmeye başlıyor. Ondan sonra share, TikTok falan filan filan diyor işte. Yani TikTok atacaksınız etmiyor. Biz bununla hiç uğraşmayacağız. Done diyeceğiz. Ondan sonra hazırlanacak arkadaşlar. Zaten fotoğraflarımıza gelir büyük bir ihtimal. Yani arkadaşlar evet, büyük bir ihtimal değil, zaten gelir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptığım şey buraya gelmiş. Yalnız arkadaşlar diyeceksiniz ki ben bunları nereden, bu videoları nereden, bunların videolarını nereden alacağım diye sorarsınız arkadaşlar. Bazı kanallardan alabilirsiniz. Ben mesela bir tane kanaldan alıyorum ama ismini vermek istemiyorum şimdi. Neyse arkadaşlar, evet, bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.